Tarık bin Eşyem'den radıyallahu anh şöyle nakledilmiştir. Biri Müslüman olduğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona namazı öğretir. Sonra da şu kelimelerle dua etmesini emrederdi. Allah'ım beni bağışla, beni esirge, doğru yola ilet, bana afiyet ve rızık ver. Müslim'in Tarık'tan diğer rivayeti de şöyledir. Tarık radıyallahu anh Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem dinlerken biri gelip "Ey Allah'ın Resulü, Rabbimden bir şey isteyeceğim zaman nasıl dua edeyim?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Allah'ım beni bağışla, beni esirge, doğru yola ilet, bana afiyet ve rızık ver diye dua et. Çünkü bu sözler senin dünyana ve ahiretine ait bütün dileklerini kapsar buyurdu.